Efendim merhabalar, ben Erdoğan Budak. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için de tabii ki hepinize nerede izliyorsanız ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Selam iletiyorum. Efendim 2026 yılının ilk günündeyiz. Güzel bir kar yağışı var yine Yozgat'ta. Dün yine biliyorsunuz yağmıştı, videoda çekmiştim. Şimdi de harika bir yağış var. Görür görmez hemen kendimi dışarıya attım ve sizinle farklı yerlerden gezerek bunu paylaşmak istiyorum. Efendim videomuza başlamadan önce bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız tabii beğenip yorum yaparsanız, ayrıca arkadaşlarınıza da yollarsanız mutlu olurum. Etkileşim olsun ve kanalımız büyümeye devam etsin. Bakın şimdi E88 karayolu kenarındayım. Soğuk soluğa kaldım bu arada. Muhteşem bir manzara var şöyle. Hafif de sis var. Bakın şöyle döneyim göstereyim size yürüdüğüm yolu. Çok uzaklardan bir kişi yürüyor. Güzel bir görüntü oluşuyor. Kamera daha net çekiyor galiba. Yani ben biraz daha sisli görüyorum böyle. Evet, sis de var. Tabii şu an seyahat sırasında olan tüm şoförlerimize, yolcularımıza da hayırlı yolculuklar, kazasız belasız inşallah istedikleri yere ulaşmalarını dileyelim. Duasında olalım. Bu havada otobüs yolculuğu çok güzel olur. Böyle içerisi sıcak olacak. Fazla gürültü de olmaz zaten. Böyle etraftaki manzarayı, bu kış manzarasını izleye izleye yolculuk yapacaksınız. Çok severim. Çapanoğlu Büyük Camii'nin tam karşısındayım. Bakın burada da çocuklar kayıyor. Nerede bir böyle yer bulsalar tabii eğleniyorlar. Merhaba arkadaşlar. Hocalar Kahvesi burası. İçerisi tıklım tıklım dolu. Burada poğaça 10 lira, çay 5 lira. Burada güzel sohbetler yapıyorlar tabii. Tıklım tıklım oluyor.
Hemen şu sağ tarafta işte gördüğünüz yerde tuzcu. Tabii birkaç tane daha var tahminim Yozgat'ta da. Burada mesela kaya tuzu var. Tuzu seçiyorsunuz. Siyahından ayrılıyor. Kullanımlık tuz olarak size veriliyor. Bakın burada da bir esnaf temizlik yapıyor. Buzlar soğuktan dolayı sarkmış tabii. Tam şu karşıda bakın Enes Döner Salonu var. Orası da hani bizim şu nasıl söyleyeyim, eski bildiğimiz tavuk dürüm tadında dürüm yapıyor. Birkaç kere gelmiştim, gitmiştim daha doğrusu, tadına baktım. Bu etinden güzel tavuk döner yapıyor. Oradan birisi şey yaptı, ne dedi? Kimliğini söylemeye çalıştı, söyleyemedi. Burada tarihi bir konak var. Burası restore ediliyor. Onu bir göstereyim size. Kar altında kalmış. Ayrıca güzel bir ayrıntı var. Kardan gulyabani yapmışlar. Bakın burada. Buradan çıkalım. Devam. Maşallah güzel kar yağıyor. Şimdi karın ne faydası var? Hani yağmur mu olsa kar mı olsa. Şöyle bir şey var. Kar hani zeminde kalıyor. Bunun içinde örtüyor hem toprağı hem de sıza sıza taban suyunu dolduruyor. Yağmur daha yüzeysel geçiyor. Bu şekilde de barajlar işte yeraltı kaynakları daha güzel doluyor. Şu aradan çıkalım bir bakalım.
Biraz böylelikle merkezden daha çok, tabii merkeze de uğrarız da çevre mahallelerde gezelim ki şöyle hatıra kalsın. Kar yağıyor. Biraz rüzgar estiği zaman soğuk. Ama pis, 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 pis. Yine de çok aşırı soğuk değil. Şu anda bulunduğum mevki Alacalıoğlu İlkokulu yanı. Tam karşıda da görebiliyorsunuz zaten ilkokulu. Sıcak diyordum ama ben rüzgara karşı gitmediğim içinmiş. Rüzgara karşı epey bir soğukmuş. Çocuklar karın keyfini çıkartıyor. Şu anda Şehit Tevfik Fikret Erciyas Anaokulu yanındayım. Ortalıkta hiç ses seda yok. Kendi sesimi dinleye dinleye gidiyorum. Bir aralar bilirsiniz bu işte 80'li yıllar, 75-80'li yıllar bu mozaikli süslemeler modaydı. Şimdi Musa Camii yanından geçeceğim. Buranın içini de çekmiştim, hatırlar mısınız bilmem. Eski videolar arasında var. Tarihi bir cami. Bakın kar nasıl dingin bir şekilde yağıyor.
Biraz önce geçen araba yukarıda kaldı. Çıkamıyor. Yer yumuşak. İyice sis çökmüş durumda. Şu ana kadar bir 5000 <clears throat> daha doğrusu 4500 civarında bir adım atmışım. Tabii her yerde çekmiyoruz da. Epey bir gezdim. Sular önemli. Maşallah bereket yağıyor. Hemen yoldan çekilelim. Araç rahat rahat geçsin. Karşı taraf Lise Caddesi. Güzel kar yağdı maşallah. Buradan bir sağa yol dönüyordu ama evet dönüyor.
Bu soğukta kediler <laughs> korktu kaçtı. Bakalım ne yapacak, çıkabilecek mi? Çıktı. Tabii bu havada motorlu kuryelerin de işi zor. Allah kolaylık versin onlara. Dikkatli bir şekilde paketi teslim etmiş gidiyor. Kar yağışı hafifledi. Karşı çamlığı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama iyice sis kaplamış durumda. Muhtemelen çok güzel görüntüler vardır. Ve geldik merkeze. Burada Yozgat Belediyesi ekipleri kaldırımları temizlemeye devam ediyor. Ben uzaklardan gördüm. Birazdan yaklaşınca size de gösteririm. Gurbetteki tüm Yozgatlılara selam olsun. Yozgat Lisesi. Bir izleyenim söylemişti abi yanından geçerken söyle diye. Çok uzun yıllar önce okumuş ve Yozgat'tan ayrılmış. Ona da selam olsun.
Cumhuriyet Meydanı'nda durum böyle. Karşı tarafta Yozgat Belediyesi. Efendim ufak bir ara verdim, bir çay molası verdim. Kar durdu ve güneş açtı. Yani aniden böyle oldu. Çamlıkta güzel görüntüler oluşmaya başladı tabii. Yani sis altında göremiyorduk ya, o açıdan söyledim. Videoya nasıl başladık, nasıl bitti? Sisler, karlar arasında devam eden video güneşin açmasıyla artık bitiyor. Videomuz umarım hoşunuza gitti. Şöyle bir gezi yaptık Yozgat'ta. Güzel bir hatıra bıraktık. Video kütüphanemize böyle bir videoda eklenmiş oldu. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı tabii ki teşekkür ediyorum. İnşallah video hoşunuza gitti. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Yozgatlı arkadaşlarınıza, ailenize, eşinize, dostunuza da yollarsanız izlenmelerimiz artar. Bu şekilde de ben de tabii motive oluyorum ve yeni videoları çekmeye daha teşvik oluyorum. Efendim bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun.